Arkadaşlar ben Yusuf. Bugün sizlerle birlikte Free Fire'da arkadaşlar e, hassasiyetlerimi göstereceğiz. E, videomu beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hadi videomuza geçelim. Arkadaşlar ilk önce şöyle deneyelim hassasiyeti güzel mi değil mi diye siz de görün yani. Kusura bakmayın, eğitim alanına giremiyorum. E, eğitimde ya da T Ç'de ya da Bermuda'da falan çekemiyorum video. Çünkü cihazım Samsung Galaxy J yedi Prime olduğu için kayıtta aşırı kasıyor arkadaşlar. Şimdi bile kastığını görebilirsiniz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hassasiyetlerim şöyle güzel gidiyor. M bin on dörde geçelim. Güzel gidiyor da hassasiyet birazcık zorlamanız gerek. Azıcık. Belki de sizin telefonunuzda sıktığınız anda direkt gidecek. Öyle bir hassasiyet daha yok da hile, hile yapar anca onu. Benim hassasiyetim yani aşırı iyi arkadaşlar. Zorlamaya bile gerek yok demin dedim zorlayın diye. Uzak yakın fark etmiyor gördüğünüz gibi. Deagle deneyelim. Yakın. Çok da yakın atamıyorum yani. Yakında çok atamıyorum. Ama güzel gidiyor gene de. Gördüğünüz gibi bayağı gitti bu. Şimdi uzağa geçelim. Kafanı gösterme Krono. Gördüğünüz gibi güzel gitti arkadaşlar. Uzaktan biraz daha kötü gidiyor ama bayağı iyi yani hassasiyet. Şimdi size hassasiyetlerimi göstereceğim arkadaşlar. Hassasiyetlerimi göstermeden önce arkadaşlar bakın lütfen kanalıma abone olun. Çünkü hiç gelişemiyoruz. O kadar emek verip video atıyorum da. Yeni başladım da işte ama mesela size abone olsanız, mesela yüz abone falan olduğumuzda direkt çekiliş. Hiç yüz, yüz bir abone falan falan filan filan demeyeceğim arkadaşlar. Direkt yüz abonede direkt yüz elmas. Şeyden atacağım. G G Top Up üzerinden atacağım için de ilk defa atıyorsanız iki yüz elmas gelecek size. Ee, belki de ne bilirsiniz. Belki de dört yüz, dört yüz elmas yollarım size.
İşte orasını ben belirleyeceğim de arkadaşlar. İlk önce yüz abone bir olalım arkadaşlar ya lütfen. Neyse arkadaşlar, öncelikle şöyle ayarlarımı göstereyim. Genel yüz. Kırmızı nokta, pardon kekeledim arkadaşlar. Genel yüz, kırmızı nokta on bir, iki x dürbün yüz, dört x dürbün yüz, A V M dürbünü yüz, serbest bakış elli arkadaşlar. Kontrollerim böyle. Oto toplama böyle. Grafikler böyle. Ses zaten böyle, önemsiz. Özel hudum böyle arkadaşlar. Boyutu ateş butonumu yirmi dokuz. Ee, şöyle şunları da göstereyim. Şu şurada şöyle silah değiştirme. Rahat video çekebileyim diye onları şey yaptım arkadaşlar. Şeffaflığını düşürdüm. Şurada üç parmak oynadığım için daha avantajlı olayım diye rakipten daha seri silah değiştirim diye şunu ekledim oraya. Siz de ekleyebilirsiniz. Hızlı silah değiştirmeden. Şu da şöyle arkadaşlar. Şu da şöyle. Şu buz atma da yanında zaten koşmanın, hızlı koşmanın. Su ateş düğmesi kullanmıyorum arkadaşlar ama siz kullanın, seri atarsınız. Benim elim yani hep e, alışamadığım için yani yapamıyorum. Su ateş düğmesinden yani siz yapın ama elinizin alıştığı bir yere koyun. Ben öyle çok uzun sürer de öylesine ben size video çekiyorum diye yapmıyorum yani. Hızlı silah değiştirme açık arkadaşlar. Şurada gördüğünüz gibi şimdi. Üçüncü bölümde. Evet arkadaşlar, hassasiyetlerim bu kadardı. Videomu beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Görüşürüz. Allah'a emanetsiniz.